Hepinize merhaba. Ben bugün tek başıma video çekiyorum. Ada çünkü sürpriz yumurtasını çoktan açtı. Ama yine de yanımda durmak istiyor. <laughs> Paketini açtı. Biz bugün minişlerle açacağız. Bugün Ozmo sürpriz yumurta açıyoruz. Bakın. Kızgın çıktı bize. Huysuz. Hadi hemen açmaya başlayalım.
Bana da ağlayan çıktı.
Evet, Ada'ya mutlu ağlayan çıktı. Ama Ada açtı artık. Bunun açılması gerçekten çok zor. Ben bile zor açıyorum. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Paketini açtım. Şu an tam açacağım. Çikolatasına zarar vermeden açacağım. Paketini gayet iyi sağlam yapmışlar. Zor açılıyor. Ama yine de ben açtım. Huysuz çıktı. Hadi şimdi bunu alabilir miyim? Huysuz. Çok güzel. Evet, çikolatası. Çikolatasını fazla yemeyelim ki dişlerimiz çürümesin. Artık minişlerimizi de kenara aldım. İşte ne çıkıyor? Şapkalı kafalar.
Abla, benim elimi
Efendim? Evet arkadaşlar, çok güzel. Bakın. Acaba bize hangisi çıkacak? Böyle tombiş tombiş. Ben bunu birleştirip geliyorum. Arkadaşlar bakın. Bize şapkalı böyle çok tatlı. Acaba bunlardan hangisi çıktı? Çok dikkatli bakın. Bize bu çıktı. Bakın. Çok tatlı, çok beğendim. Parmağa da takılabiliyor. Minişler de çok beğenmiş. <laughs> Evet, bize çıkan şapkalı Ozmo kafaları çok beğendik. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.